Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Endeks bugün yüzde birin üzerinde bir kayıp yaşadı arkadaşlar. Saat on elli ikide kamu aydınlatma platformuna Europower Enerji Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi bir ihale süreci sonucunu bildirdi. Oldukça büyük bir ihale süreci sonucu. Evet arkadaşlar, bu yapılan açıklama güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama değil. İhaleyi açan taraf T İ H Genel Müdürlüğü. İhalede birinci olunmuş ve fiyat üç yüz kırk bir milyon dokuz yüz doksan iki bin iki yüz otuz dört. üç yüz kırk iki milyon bu ihalede arkadaşlar en avantajlı fiyatı veren şirket olmuş Europower Enerji ve ilgili bu ihaleyle ilgili kamuoyuna bilgiler aktarılacakmış ama önemli bir iş anlaşması diyebiliriz. üç yüz kırk iki milyon liralık büyük bir anlaşmaya Europower Enerji Otomasyon Teknolojileri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi imza atmaya hazır gözüküyor. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız ve bize destek olmak için de kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Selamlar, saygılar.